Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft Survival ikinci bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar Minecraft Survival'ın ikinci bölümü, birinci bölümü bildiğiniz gibi bir hafta önce sattıydık. Arkadaşlar günlük videolar atıyorum ama sizden bir şey göremiyorum desteklerinizin. Abonelerimizin %32'si mi ne izliyormuş? %68'i nerede? Yani arkadaşlar onlara bir de şey yaparsak süper olur. Abone olalım arkadaşlar. Arkadaşlar ben o videodan sonra bir sürü serimiz olunca hiçbir şey yapmadım. Sizlere bugün bir şey yapalım. Ne yapalım? Maden yapabiliriz diyecektim. Madeni boş verelim. İksir tezgahını da alırız sonra. Arkadaşlar bir ev yapalım. Bir odun toparlayalım filan filan. Kese kese oradan şey yaparız. Odunlarımızı toparlayalım. Yemek ihtiyacımız zaten yok. Üstümüz biraz dolu. Ev yapalım. Hop atlayamadık. Neyse. Güzel bir ev yapalım. Evimizi yaptıktan sonra da köyden bir kurtulalım. Evimi de nereye yapsam şuraya yapayım ya. Şu ileri. Düşmeseydim daha iyiydi de. Neyse. Oradaki demir bana lazım olur mu? Olabilir. Olabilir mi? Olabilir. Niye olmaz? Kır hadi. Kır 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 kır. Buraya da boğulacağız. Dur dur dur. Tamam, hiç gitmedi, hiç gitmedi. Süper. Arkadaşlar siz de 2 saniyenizi ayırıp kanala abone ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bak dediğim gibi destekleriniz çok önemli. Siz destek verdikçe videolar atıyorum arkadaşlar. Yani harbi bakıyorum kanalda bir artış yok. Yani uzun zaman sonra geldim. Ben daha iyi olur diye bekliyordum ama hiçbir zaman pes etmeyeceğim. Daha çok ileriye basacağım hatta. Yani buna şüpheniz olmasın. Tabi bazı günler video atamıyorum. Dersler çok yoğun oluyor. Hocalar bir ödev veriyor zaten, o ayrı bir konu. Lise birliğin zorlar arkadaşlar. Neyse arkadaşlar siz de derslerinize çalışın. Buradan bir kamu spotu verek falan. Onu öyle mi diyorum ya? Neyse. Reklam. <laughs> İnşallah kanalımız daha iyi yerlere gelir.
Odunlarımızı arkadaşlar ben biraz odun toplayayım. Videoyu hiç uzatmak istemiyorum. Sizin zamanlarınıza önem veriyorum. O yüzden videoyu zaten kısa keseriz. 10-15 dakikalık bir video olur. Evi yaparken de biraz keseriz. Ben bu odunları biraz toparlayayım. Sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar, döndük. Odunlarımızı toparladık. Şöyle. Beyaz odunlara dokunmadım. Bir stek 43 tane odunumuz oldu. Zaten az da biraz da bizde vardı. Biraz da taş toparladım. Taş da öldü. Baltaya kırmışız. Neyse. Yemek akşam değil. Daha yeni yattıydık zaten. Yağmur da tuttu zaten videoda. Evimizi bence şuraya yapalım. Arkadaşlar şimdi ilk başta bir kendi bize malikane daha sonra yaparız. Şimdilik böyle bir gece kondu gibi bir şey yapalım. Köyü de yakın olsun. Bir yapalım şöyle. 2, 3, 4, 6, 7, 8, 9, 10. 2, 3, 4. Dur oğlum, kırmayalım. 2, 3, 4, 5, 7, 8. 8 iyidir. Şöyle de yapalım. Şuralarda bir temizleyelim şöyle. Şöyle, şöyle. Tam temizlik. Bir balta yapmamız lazım. Hatta kesin lazım. Şu anda yapıyorum. Biraz fazla taş kazarız. Videoyu durdururuz. Biraz evlerin temelini atayım arkadaşlar. Video durduracağım. Size en son halini falan gösterebilirim. Şimdi buraya şöyle bir ayrıntı katmak istiyorum. 1, 2, dur. 1, 2. Ay, yanlış yaptım şey herhalde bir şey. 2, 3. Aynen. Tek kapılı yapalım mı arkadaşlar? Tek kapılı. Ben çünkü başka bir şey de yapmayı düşünüyordum da tek kapılı yapalım mı? Tek kapılı yapalım, tamam. Şunlar şöyle arkadaşlar. Biraz köy evine benzeteceğim. Çok da değil tabii de.
Tek kapılı iyi olabilir. Şuraya da 1, 2, 3 dedik. 4 dedik. 4 yeterli. 2, 3, 4 de buraya yeterli. 2, 3, 4. 2, 3, 4 dedik. 2, 3, 4. 4 de buraya attık. Şimdi buranın üst katında farklı bir zaman yapalım. Şimdi buraya yapacağımız en iyi şey ne olabilir diye bakıyorum. Şunu şöyle biraz şey yapmamız lazım. Tamam, bunu böyle hallettik. Şöyle, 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 şöyle yapalım. Şunu, yok, bu böyle olmaz. Baltamızı alayım. Şuralara bence odun atayım. Mesela şuraya 1, 2, 3, 3'e bir blok şey atayım. Odun odun. Biraz fazla dağınık çalışıyor muyum? Hayır. Ay, ona hayır demedim. Yanlış yapmışım. Ona hayır dedim. Evet, biraz fazla dağınık çalışıyorum. Neden öyle ben de bilmiyorum. Dur dur, düzelteceğiz. Şimdi şunu şöyle şöyle yapalım. Şimdi harbi bir fazla dağınıklığımızı bir atalım. Şunu şuraya atalım. Şunu da şöyle koyalım. Tamam. Harbi niye biz o kadar dağınık lan? 2, 3, 4. Tamam, bunu da böyle attık. Tamam abi, böyle olsun. Ne olacak ya? Heh. Tam tuttu. Şansa gel. Ben buraya o zaman şöyle bir şey yapmak istiyorum. Şöyle iyi olabilir. Hem de iyi oldu abi. Tamam. Evet arkadaşlar, ben size böyle şeyini gösterdim. Siz de hani böyle yapın. Şimdi video durdurayım. Yapacağım bazı yerlerini açacağım, göstereceğim filan filan. Gösteririm. Hadi video durduralım. Evet arkadaşlar, fırında camlar pişiyor. Kumlar. Çatıyı tam kapatmayacağım çünkü bu evin ikinci katını da yapacağım daha sonra. Şimdilik bu bölümlük hatta diyeyim. Bir kafamızı sokacağımız bir kulübemiz olsun. Öbür videomuzda da büyük ihtimalle ikinci katı yaparız. Şunu da kırayım da son sıkıntı çıkarmasın bize.
Hatta videoyu hiç durdurmama gerek yok. Bitti, bitecek şunlar da. Tamam, burası bitti. Süper oldu. Tamam. Oha diyecektim. Şurası da varmış. Camları ben ince cam yapacağım. Şu 48 tane de yeter hatta. Şuralarda hiç kaçırmadan yapalım. Arkadaşlar şu aralar Ratus'a bayağı önem veriyoruz. Ratus'u bayağı iyi büyüteceğiz. Bayağı iyi serimiz oldu o. Yani bayağı önem veriyoruz. Kuzenim de orada çalışmalar yapıyor hala. Build'ler falan yapacağız. Kaçırmayalım demiştik illa. Tamam, kıralım onu. Evet, yatağımızı da şuraya şöyle bir atalım. Evet arkadaşlar, şöyle bir ev yaptık şimdilik. Kapısız ev olur mu? Olmaz. Kapımızı da koyalım. Çünkü arkadaşlar <laughs> söylemesin. Kapıyı unuttun, kapıyı unuttun diye. Kapımızı da içeriden koyalım. Şöyle. İçeriden daha iyi olur. Tamam. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şöyle küçük bir ev yaptık. Bunu daha üst tepesi de yapacağız. Üst tepesi yapınca daha da güzel olacak. Arkadaşlar bugünlük bizden bu kadar. Kanalıma abone ve like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.